She's a very thoughtful, kind person. And Angela Merkel's a leader. She's not a follower.
Мне кажется, да. А вот если бы я пытался описать ее одним словом, да, прагматичность, рациональность. Что, мне кажется, для политика вообще это неплохая черта.
She's a very strong and determined woman, but she uses that strength to inspire, not to intimidate.
So she is a problem solver. You know, she's a manager of a situation.
Madame Merkel n'est pas compliquée. Elle est facile à comprendre et elle est respectueuse et elle demande à être respectée.
Strong-willed, firm, decisive.
Ich schätze sie eigentlich als Gesamtkunstwerk, weil sie setzt sich ja aus vielen Teilen zusammen.
Angela Merkel, kriz dönemlerinin Almanya Başbakanı. Göreve başlamak için yemin ettiği 2005 Kasım'ında 16 yıl boyunca mücadele edeceği krizlerin siyasi tavrını ne kadar şekillendireceğini tahmin bile edemezdi.
Und ich darf Sie fragen, ob Sie die Wahl annehmen.
Herr Präsident, ich nehme die Wahl an.
Angela Merkel est la première femme élue chef du gouvernement dans l'histoire de l'Allemagne.
No one expected. She set the pace for women all over the world that we can do it.
Peki Angela Merkel kimdir? 17 Temmuz 1954'te Hamburg'da doğdu ama ailesinin doğumdan kısa bir süre sonra taşındığı eski Doğu Almanya'da büyüdü. 1973'te liseyi bitirdi, ardından Leipzig kentinde fizik eğitimi aldı ve 1986'da bu alanda doktorasını yaptı. Berlin Duvarı'nın 1989'da yıkılmasından kısa bir süre sonra siyasete atıldı ve iki Almanya birleşmeden önceki son Alman Demokratik Cumhuriyeti Başbakanı'nın hükümet sözcüsü vekili oldu.
She was an advisor to the new CDU of East Germany, and we met for a coffee. And I found her very pleasant, very smart, but who could have imagined what would have happened to her afterwards? I certainly didn't.
İki Almanya'nın birleşmesinden sonra Aralık 1990'da yapılan seçimlerde Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nden milletvekili seçildi. Dönemin Başbakanı Helmut Kohl'ün kabinesinde 1991'den itibaren Kadın ve Gençlikten sorumlu bakan, 1994'ten 1998'e kadar da Çevre Bakanı olarak görev yaptı. Ardından Parti Genel Sekreteri, 2 yıl sonra da Parti Genel Başkanı oldu. Ta ki 2005'te iktidardaki Başbakan Gerhard Schröder'e karşı yarışıp 51 yaşında Almanya'nın en genç başbakanı seçilene kadar.
Wer hätte gedacht, dass das höchste Regierungsamt schon in diesem Jahr einer Frau übertragen wird? Wer hätte das alles gedacht, meine Damen und Herren?
Bundan sadece bir gün sonra ilk resmi ziyaretini Almanya'nın en önemli Avrupalı ortağı Fransa'ya yaptı ve dönemin Cumhurbaşkanı Jacques Chirac'la görüştü. Bu, sonraki 16 yıl içerisinde gerçekleştireceği 500'ü aşkın resmi ziyaretin ilkiydi. Merkel'in bir gün sonraki resmi ziyareti ise Londra'ya İngiltere Başbakanı Tony Blair'a oldu.
It was very clear that she was a very strong character, very easy to underestimate. So I expected her to do well, and I remember saying to my people at the time, she'll be there for a long time. I didn't <laughs> know she'd be there for that long.
Angela Merkel 16 yıllık görev süresi boyunca dünyanın dört bir yanındaki devlet ve hükümet başkanlarıyla iyi ilişkiler sürdürmek için yüzlerce kez seyahat etti. Ve ağırlıklı olarak erkeklerin egemen olduğu uluslararası siyaset sahnesinde ne kadar kararlı olduğunu gösterdi.
Angela Merkel has proven beyond reasonable doubt that she is remarkable at chewing up her opponents, especially male opponents that underestimate her for being a woman.
Angela Merkel görev süresi boyunca bir dizi uluslararası krizle mücadele etti. 2007'deki küresel mali kriz ve ardından gelen Euro ve Yunanistan krizleri Merkel'in göreve başlamasının ardından Avrupa Birliği'nin ilk stres testi oldu. Ama Almanya Başbakanı görev süresinin en önemli sayılabilecek kararını 2015 yazında verdi. O dönem Suriye'deki savaştan ve diğer bölgelerdeki çatışmalardan kaçan milyonlarca kişi Avrupa'nın yolunu tutmuştu.
Everyone was closing their borders to prevent migrants from entering. She took the bold step of standing up and saying, I am going to open my borders and I will allow these people in. She knew she was taking a risk.
2015 yazının sonlarından itibaren Angela Merkel'in mülteci politikasına karşı giderek daha fazla kişi Almanya'da sokaklara döküldü.
Sie musste das politisch aushalten. Sie wurde ja damals gehasst von großen Teilen der deutschen Öffentlichkeit. Staatsmann und Staatsfrau ist derjenige, der den internen Widerständen trotzt. Und sie hat denen getrotzt. Eine große Frau.
16 yıllık Merkel dönemi sona eriyor. Onunla birlikte siyasi rakipleriyle tartışmaktansa müzakere etmeyi, çatışmaktansa işbirliğini tercih eden bir politikacı da uluslararası politika sahnesini terk ediyor.